Merhaba tekrar. Nergis ben. Umarım iyisinizdir. Şimdi farklı bakış açılarıyla yine farklı konularla karşınıza geldim. Aklıma gelen şeyleri zaman zaman böyle paylaşıyorum, paylaşacağım da. Yine bir konu geldi. Konu konuyu açar. Paylaşayım istedim. Olaylara çok pencereden bakmanın önemi bugün işleyeceğim konu. Sabit noktadan baktığımızda hep aynı yerden görüp hep aynı kalıplar içerisinde doğru yanlış doğru yanlış ayıklayarak gidiyoruz. Aslında hani kime göre neye göre diyoruz ya, bazen öyle konular geliyor ki karşınıza. Onu değerlendirirken çok boyutlu bakmak gerekiyor. Çok yönden bakmak gerekiyor. Bakın şimdi bugün bahsedeceğim hikayede bir gün fabrika kuruyoruz. İşte altı çizilen konuları burada çok iyi fark edeceksiniz. Evet, fabrika kuruyoruz. Fabrika kuruyoruz derken bu ekip işi biliyorsunuz. Büyük ekipler çalışıyor. İşte bir taraftan sanayide durum şey değildir. Hani inşaat yapmak, ev yapmaya benzemez. Ev yapılırken, inşaat yapılırken her aşaması biter. Her şey tamamlanır. Ondan sonra anahtar verirler sana, çünkü açarsın. Hatta beklenir bile, bina biraz dolsun, insanlar da gelsin. Bu kadar tek başımıza biz oturmayalım diye. Sanayide öyle olmaz. İş hayatında öyle olmaz. Yahut okullarda anlatıldığı gibi, kitaplarda yazılı olduğu gibi de olmaz. Bir tarafta insanlar çalışır, bir tarafta üretir, bir tarafta fabrika kuruluyorsa kurulur. Hepsi bir arada olmak durumundadır. Çünkü en kıymetli şey zaman. Oturup bekleyemezsiniz. Evet, fabrika bitsin, kapısını açalım da hadi girelim şimdi üretelim. Çünkü bunun denemesi var, makine kontrolü var, parkuru var, içeride hazırlıkları var. Yani hazırlık aşamasında bile orada çalışan bir dünya insan var. Biz de öyle çalışıyoruz bir gün. Hem de 24 saat çalışıyoruz. Kore'den makineler alınmış, Kore'den teknik heyet gelmiş, ekip gelmiş, teknik adamlar geceli gündüzlü belli bir süre zarfında o makineler kurulacak, testler yapılacak, çalışmalar tamamlanacak. Hummalı çalışıyoruz. Kış aylarındayız. Belli noktalar daha açık, fabrikanın kapanmamış bile. Soğuk tabii, belli bir saatten sonra daha da soğuk oluyor.
Gece tabii belli noktalarda, yine gören kısımlarda güvenliğimiz de sağlam, kameralarımız var. Belli tedbirler alınmış. Şimdi gece soğuk olunca benim postabaşı arkadaşım bir çözüm üretiyor. Deneme çalışmaları yapılıyor, deneme öğretimleri yapılıyor. Bu esnada ekibindeki arkadaşları belli sayılarda bölüyor. Müziği açıyor. Görevi olanları görev başında tutuyor. Diğerlerini açık alanda, meydanlık alanda, fabrikalarda bilirsiniz. Daha hele hele kurulan parkurlar kuruluyor, kurulan fabrikada bilirsiniz ne kadar açık alan. Yine bir kuytu köşede açık alanda onları halay çektiriyor. Müziği de açmış. Dangır dangır dangır. Hepsi halay çekiyorlar. Gümbür gümbür eğleniyorlar. Ondan sonra dinleniyorlar. Diğer posta onları alıyor makine başına. Diğerleri geçiyor. Onlar da halaya katılıyor. Onlar da dönüyor. Böyle birkaç posta bunu eviriyor, çeviriyor. Neyse ertesi gün bu gece böyle geçiyor biz bunu öğrendikten sonra. Ertesi gün hepimiz iş başındayız. Sabah geldiğimiz gibi öğrendiğimiz şey bu oldu tabii. İçeriden birileri bunların haberini getiriyor. Döndük geldik posta başımıza sorduk. Gel bakalım kızım. Sen anlat, ne yaptın bakalım, ne bu, ne yapmaya çalışıyorsun, olay hikayeni. Öyle güzel anlattı ki. O kadar hoş, güzel anlattı ki. O an bir çözüm bulmalıydım dedi. Performansı düşmüştü arkadaşlarımın. Morali de düşmüştü. Üşümüşlerdi. Ortam tam sağlıklı değil. Ama bizim de zamanla yarıştığımız bir konumuz vardı. Fayda getirmek için böyle bir şey düşündüm ve o an yaptım. İşe yaradı mı? Evet, yaradı. Kimseyi rahatsız etmedi. Kızın verdiği cevap bu. Fevkalade bir cevaptı aslında. Şimdi buradan kalkıp da bu örnek olmasın. İşte benzer durumlarda evet halay çekmek kurum kültürümüzde var mı? Yahut halay çekmek serbest mi? Kalkıp buralara da gider mesele değil. Anlayan anladı benim ne demek istediğimi. Orada demek istediğim şey şu. Durumlar, olaylar, muhakemeler. Biraz çerçeveye yukarıdan büyük bakmak gerekiyor. Kalıplarla değil. Yer yer tabii ki kalıplar gerekli ama belli kalıpların dışına çıkmak gerekiyor. Oradaki yönetici akıllı davranmış. Plan uygulamış. Risk almış. Yaptığına inanmış. Doğru yapmış. Motivasyonu sağlamış. Üşümelerini engellemiş. Kurguyu yapmış.
Hepimizi şaşırtmıştı tabii ki bu davranışı. Neden anlatıyorum? Herhangi bir kurala aykırılık, herhangi bir ceza, herhangi bir olmasın bir daha yapmalarla geçiştirmedik konuyu. Onun gözüyle bakmaya çalıştık. Nitekim baktık da kendi eksiklerimizi gördük. Hikayede kendi tedbirsizliklerimizi gördük ve kızın aldığı kararı doğru bulduk. Bazen duruma göre inandığınız ve doğru olduğuna ve o anki yönettiğiniz hikayenin doğruluğuna inanıyorsanız sonuna kadar arkasında durun. Başkaları farklı görebilir, başkaları hatalı görebilir, başkaları yanlış görebilir ya da başkalarına göre yaptığınız şey doğru olmayabilir. Ama siz eminseniz ve sonuç elinizdeyse mutlaka sizin gördüğünüzü vakti gelince birileri de görecektir. Hadi kalın sağlıcakla. İyi bakın kendinize. Hoşça Hadi kalın sağlıcakla. İyi bakın kendinize. Hoşça kalın.